Selamünaleyküm. Şimdi tekrardan yola çıktık. Otobana doğru otostop çekmek için yürüyoruz biraz.
Mahallem bura, karşı evim karşıda.
Bak bu dayı eski eski, benden de eski.
Bak evim karşıda benim.
He.
Sen bana sor ya.
Biz senin iyiliğin için diyoruz.
Senin gençsin.
Yo abi, Allah razı olsun. Ben de ne bileyim, ben baktığımda sakin gözüküyordu abi orada.
Edevatını elinden almak için seni öldürürler.
Sakin görünür.
Bak şu edevatını, şu çantanı.
Evet, selamünaleyküm. Şimdi tekrardan yola çıktık. Otobana doğru otostop çekmek için yürüyoruz biraz. Niğde merkezden çıkıyorum. Yanımda arkadaşım var, savuşturuyor beni, adamın kralı. Çok az bir kilometre falan kaldı otobana doğru. Oradan otostop çekeceğim Adana'ya doğru, bakalım. Bizim bölgede biraz rüzgar var, aynı zamanda çok da soğuk. Saat şimdi 11.30 ama hava yine bayağı bir soğuk. Ceketle uzun kolluyla durman lazım. Otobana geldik. Şimdi burada otostopa başlayacağım. Biraz rüzgar var. Adana'ya doğru. Hep tırcılar geçtiği için biraz taksiye çekip hızlı gitmek istiyorum. Biraz artık hızlı hareket etmek istiyorum. Tır biraz ağır vasıta olduğu için yavaş gidiyor. Bakalım şansımıza ne duracak. Bizim memleketimizde burası işte. Evet, o da aynı yerden Urfalı Zeynel abim aldı. Çok teşekkür ediyorum burada. Adana'ya doğru gidiyoruz. Yalnız bir yağmur başladı. Bir yağıyor bir yağmıyor. Bakalım bugün komple yağmurlu gösteriyor. Yollarda nasıl bir sıkıntı bekliyor. Zeynel abi çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol baba, teşekkür ederim çanta için.
Bu şekilde Adana'ya doğru gidiyoruz. Yazdan kışa geçiş. Daha yeni Zeynel abim beni tam olarak Seyhan Nehri'nin yanında bir yere bıraktı. Seyhan Nehri burada. Merkeze çok yakınım. Güzel bir park vardı burada. Ben biraz çöktüm. Oturuyorum. Bakalım. Şimdi biraz nereye gideceğim? Eğer bir yemek yemek istiyorum. Bir yemek yiyeceğim. Bakalım ondan sonra belki bir Seyhan Nehri'nin etrafını turlayabiliriz. Bayağı güzel görünüyor. Şöyle artık bir hareket edelim.
Burası da çok güzel ya. Çok beğendim. Kamp kurmak için de bayağı uygun da biraz yol gürültüsü var işte, onu sevmiyorum ya. Yol gürültüsü çok rahatsız ediyor. Ama sakin olur mu bilmiyorum tabii. Hemen yanımda park var. O parkın içinde de bekçi kulübesi var böyle. Dedim ki abi dedim çantam bir 5 dakika dursun. Ben dedim bir yemek yemeye gideyim. <laughs> O da dedi ki ya böyle kapalı yer de güzel. Çantan dedi burada dedi kimseye emanet etme. <laughs> Çantanı götürürler. Abi dedim niye götürsünler ya? Enteresan ya. Ya 5 dakika bakacaksın yemek yiyip geleceğim. Çantan diyor götürürler diyor. İnşallah götürtmeyiz. Ne diyeyim abi ya. Şimdi çantamı bir bakkala emanet ettim. Bayağı bir zor oldu ama oldu. Neyse ki bir Adana kebap yiyeceğim. Zaten saat de geçti biraz. Ondan sonra geri oraya gideceğim.
Ne işin abicim?
Ayran abi. Bir Adana kebabı yiyeceğim. Ondan sonra da Seyhan Nehri'nin orada güzel bir yer vardı sanki. Kamp atacağım çünkü yağmur var. Yağmur çok sıkıntı olacak benim için. Yemeğimizi yiyelim. Zaten çantayı da zor bıraktık. Ondan sonra gidelim. Yağmur işi çok problem ya. Yağmur vallahi bizi sıkıntıya sokacak. Neyse yarın olmazsa merkeze gideriz. Yağmurluk bakarız yani. Çantada var ama şeyde komple bende olmadığı için o problem. Adana'da böyle <laughs> kaos var ya. Ya büyük şehirde var ya binalar aynı üstüne üstüne geliyormuş gibi. Adana kebap da geldi. Bana afiyet olsun. Bilmiyorum iyi yerde mi yiyorum. Bakalım. Tadını bir de yedikten sonra yorumlarız. Yemeğimi yedim. Afiyet olsun. Şükür çok güzeldi gerçekten. Yani sırf Adana'ya bir Adana kebabı yemek için de gelinebilirdi. Şöyle gidiyoruz bakalım, kamp kuracağım. Çantamı aldım o bıraktığım yerde. Güzel bir yer bulabilirsek kuracağım inşallah. Yani şöyle zararlı tiplerin olmadığı yerler daha doğrusu.
Burası Seyhan Nehri. Kime sorsam bir selamun aleyküm desem sırtımdaki çantayı görüp sen burada kamp mı kuracaksın? Çadır mı kuracaksın? Burada kuraman. Bak buralar. Ya abicim. Enteresan ya vallahi. Güzelmiş ha. Nehir 10 numara. Karşıya geçebilmek için bu şurada bir yerde köprü var. Bak şu köprü tam olarak şurayı takip ediyorsun. Orası bayağı güzelmiş. Sessiz sakin dediler. Aa, bakalım oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Çok güzel. Biraz da yoldan uzaklaştık. Araba gürültüsü ya, böyle araba gürültüsünün olduğu yerde uyuduğunda insan sabah kalktığında böyle aynı uyumamış gibi oluyor. Ördeklere bak. Ördeklerin keyfi yerinde. Çok güzel ya. Herkes böyle şu yukarı bölgelere, bak şu bölgelere insanlar böyle oturmuş. Buradan böyle burayı seyrediyorlar işte. Güneş olsaydı batışını seyredeceklerdi ama şimdilik güneş yok. Adana bu arada çok güzel durumda şu anda hava durumu olarak. Abim burada oltalarını atmış. Nehirde balık bekliyor. Bakalım. Sen gittikten sonra atınca niye gelir abi?
He?
Niye sen gittikten sonra atınca gelir?
Solucan atacağım. Ben şimdi ekmek attım. Ben gittikten sonra solucan atarsan sen gece kalacağım diyorsun ya.
He, bende solucan yok ki sarı.
Solucan böyle dibe gelir yılan balığı.
He.
Kesin alırsın burada yılan balığı. İşte solucanın olsun. Solucana vurur yılan balığı. Ekmeğe vurmaz.
Solucan da yok ki abi vallahi bende. Abimle sohbet yok. Güzel bir oltalarını atmış burada.
Deseydi.
Efendim abi?
Bir tane tık deseydi.
Vallahi abi atraksiyon olurdu ya. Heyecan olurdu, ne güzel. Abime sordum o karşıda kalabilir miyim diye. Oralar biraz tenha yerler dedi. Geçen 10 lira için orada adam birbirini öldürmüş.
Sıkıntı sıkıntı.
Vallahi o inşallah olmaz ya.
Aleykümselam Hacı abi.
Götürecektim onu.
Ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim Hacı abi. Sen nasılsın?
Boş mu dolu mu?
Vallahi Hacı abi.
Adam öldürürler onlara.
Orada. Allah Allah abi orada ama ben sorduğumda sıkıntı yok dediler yani.
Ya oğlum bak benim mahallem bura, karşı evim karşıda.
Bak bu dayı eski eski, benden de eski.
Bak evim karşıda benim.
He.
Sen bana sor ya.
Biz senin iyiliğin için diyoruz.
Senin gençsin.
Yo abi Allah razı olsun. Ben de ne bileyim, ben baktığımda sakin gözüküyordu abi orada.
Edevatını elinden almak için seni öldürürler.
Sakin görünüyor.
Bak şu edevatını, şu çantanı, çadırını, madırını almak için.
Abdülkadir vardı Çukurova televizyonda çıkıp konuşuyordu spiker.
He.
Sabah erken geldim yukarı çamlığa çıkmış.
He.
Yürüyüş yapıyor.
He.
Bir tanesi koşarak gelmiş bıçağı karnına dayamış.
He.
10 lira ver demiş.
He.
Yoksa vuracağım seni demiş. Beni tanımadın demiş. Ya ben seni tanıyorum. Televizyonda çıkıyorsun konuşuyorsun sen demiş.
He. Allah Allah.
Çıkardım 10 lirayı verdim diyor.
<laughs>
Daha o tarafa gitmem diyor. Ya öyle ya.
Vallahi abi. Ah.
10 lira için adam öldürürler.
Allah korusun abi.
Ya gençsin oğlum yazık. Yapma. Yatacak yer var işte çık oraya. Orada gör çok güzel olur.
Abi şey rahmetli mi oldu Hacı abi?
Hacı çoktan öldü ya.
Bizim Hacı çok oldu. Vay.
Kaç sene oldu hacı ya. O öldü, o bir tane sakallı vardı, şalvarlı.
Daha yeni ki abilerimle biraz konuştum. Bana öyle dediler. Ama yapacak bir şey yok ya resmen. Dediler ki bir de 100 kere gelsen Adana'ya dediler. Bugünkü bu anki havayı yakalayamam dediler ya. Yağmur yağmış. Şu an öyle bir güzel hava var ki. Yani öyle bir güzel hava derken ne sıcak ne soğuk. Kano yapıyorlar tam burada. Nehrin üstünde. Kanonun fiyatı da pahalıymış ya. Tam olarak öğrenemedim de. Sorduğumda abi yapmak istiyormuş da pahalı dedi ama. Hem yol gürültüsüne de uzak. Karşı çok ıssızmış. İşte 10 lira için bile burada adam öldürdüklerini söylediler. Ne? Kimi zaman ben söylüyorum, inanmıyorsunuz. Aha yerel Adanalı. Söylüyorlar işte. Yani oluyor bunlar. Günümüz hep iyi değil ki. İnsanlar hep iyi değil. Sen iyiysen o diğeri iyi değil. Kötüleri de var yani. Güzel bir balık malık denk gelse şurada ya. Tutan da bir çeksek yani. Büyük bir. Aynı zamanda yürüyüş yolu karşı taraf. Evet. <laughs> Abilerin sürekli söylediği yer burasıydı. Kalma işte falan fistan yani. Kötü insanların olduğunu söylediği yer. Ama yapacak bir şey yok. Ben şurayı uygun buldum aslında kendime göre. Bakalım şuraya bir yere kuracağız. Problem olacak mı? Etrafta mükemmel. Seyhan Nehri hemen şurada.
Benim de küçük çaplı bir oltam var. Gidip oraya atıp oturacağım. Rahatsızlık verenimiz olmazsa bu akşamlık buradayız. Çadırımı kurdum. Şimdi hemen az bir şey ileride çeşme var. Çeşmeden bir su alayım geleyim. Ondan sonra şuraya gidip bir bakalım. Bende de küçük çaplı bir şey var. Bir balık tutmayı deneyeceğim. Hiç gram da bilmiyorum. Şuraya gidelim de ilk önce bir suyumuzu alalım. Çadırı da böyle bırakıyoruz ama vallahi İnşallah bir şey olmaz. Etrafta yürüyüş yapan insanlar var. Çok güzel yürüyüş yeri burası. Şunu takalım şöyle ya. Şunu var ya. Bak şunu şöyle takıyorsun. İşte bak nasıl güzel branda da yaptırdım çadırımın altına. Hep yırtılıyordu zaten. Etrafta insanlar hep yürüyüş yapıyor. Koşu yapıyorlar. Nehrin kenarında mükemmel. Oksijen. Bir de bir suyumuzu alalım. Bir de bir sporumuzu yapalım. Kaç adım? Oo. 15.000 adım. Biz de yani bir 3-4 kilometre koşmuş gibi olmuşuz. 15.000 yürüyerek adım atmışım. 15.000 de güzel adım ha bu arada. Hala da atıyoruz yani. Oo, gün batımı, güneş batıyor. Ama biraz tabi burada insanların olduğu gibi sıkıntılı insanlar da var. Şimdi suyumu doldurmuştum. Suyumu koydum çadıra. Hava çok güzel bir böyle serinledi. Malzemeleri aldım, şimdi gideyim şuraya bir atacağım bakalım. Belki şansımıza denk gelir. Bu limon herhalde. Daha yeni <laughs> mandalina sandım, bunu aldım direkt. Direkt ısırdım. Full böyle kabuğu vitaminde sözü olur ya. Direkt kabuğu vitaminde sözüne güvenip direkt ısırdım. Ya böyle ekşi bir şey olabilir mi ya? Bir tuhaf oldum ya. Neyse ki problem yok. Bak burası yürüyüş yolu. Çok güzel insanlar spor yapıyorlar. Oğlum ördek mördek tutmayalım yanlışlıkla. Dur bakalım ben şunu bir ayarlayayım ama hep yosun var. Ben bir de balık tutmayı bilmiyorum yani.
Şöyle bir yemim var. Abim almıştı bu yemi. Balıklar da uyanık ha. Balıklar da uyanık. Mesela balık hafızalı diyorlar ama insanlara mesela balıklar uyanık. Bak bu yeme sim koymuşlar. Bak şimdi bunu buraya atacağız. Bunu buraya ilk önce kancasını taktıktan sonra atacağız. Bu parlıyor yani. Parladığı için de balıklar bunu görecek. Tabii ki de benim yakalanmama sebep olacak. Şöyle. Kesinlikle balık tutmayı bilmiyorum. Ve ilk defa bu kancaya yem geçiriyorum. Ama bu acemilikte kesin tutacağıma inanıyorum. Allah. Elimize batırdık. Şimdi kancamızı ayarladık. Bak bunu buraya geçirdik böyle ne güzel. Biraz fazla koymuş olabilirim. Zaten çok uzağa gitmesine gerek yok. Çünkü bu zaten dibe batan bir olta yani. Ağırlık. Bunun üstüne bir taş koymamız lazım da. Bayağı bir düzenek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Balık mı avlıyorsun?
Avlamaya çalışıyoruz.
Çekim mi yapıyorsun?
Aynen abi.
Canlı mı?
Yo öyle kamera ya. Sana YouTube'a yüklüyorum.
Sayfan mı var?
Aynen var abi.
Kaç takipçi?
Bir 10.000 falan var ya.
Adanalı mısın?
Yo ben Niğdeliyim, ben gezginim ya, öyle zevkini atıyorum şimdi, bildiğimden değil. Ben Türkiye'yi geziyorum öyle.
Ne, YouTube'da mı şey mi?
Ha, YouTube'da.
Sayfan ne?
Stajyer Seyyah.
Stajyer Seyyah.
Aynen.
Ben de Seyyah Şifacı Derviş diye öyle açmıştım da ama bir türlü şeyleri yüklemedim. Neydi stajyer?
Seyyah.
Heh, çıktı.
Geziyorum ya abi öyle. Balığı zevk için abi.
Hadi abone olalım.
Eyvallah abi.
Takip edelim bakalım. O deli film. Şu manzaraya bak. Bak. Tekneci şu açık alan nasıl güzel.
Heh, uzun uğraşlar sonucunda oltamızı kurabildik. Bekliyorum. Güneş battı. Müthiş bir hava var.
Bilmem becerebildik mi artık. Çok güzel ya. Şurada biraz bekleyelim. Balık var aslında da. Bak ben sürekli görüyorum. Zıplıyorlar bu her yerde de. Ama işte onu tutabilmek mesele. Yani bir sürü balık var. Evet. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Balık tutarsam zaten açarım. Tutamazsam da bekliyorum böyle.